Böyle bir niyetim olmasa
Herkese merhaba. Ben Karizma Man. Ve bugün takılıyorum. Şaka yaptım. Mod tanıtımı çekeceğim. Ben çekeceğim. Başkası değil. Ben. Ben çekiyorum. Bugün tanıtacağımız modun ismi belki duymuşsunuzdur. Dartcraft. Neyse başlayalım. Anlamayın be. Kızdım. Neyse. Öncelikle Dartcraft bölümüne geliyoruz. Önce Dartcraft'ın eklediği maden. Power Ore ve Power Nether Ore. Şimdi bunları kazdığımızda içinden ne düşüyor? Hiçbir şey düşmüyor. Şaka düşüyor. Şu eleman düşüyor. Bu eleman ne işe yarar? Hiçbir işe yaramıyor. Şaka yaptım. Bir işe yarıyor elbet. Hemen göstereyim. Yaradığı işleri zaten görmüyor. Şimdi bu eleman şey diyoruz. Neydi? Heh. Ingot yazarsak çıkar. Ingot diye yazılıyor tabii ki. Evet. Force ingot. Birçok şeyde kullanılabiliyor. Yapımı da şöyle. Çok basit. Eğer bir tane su elemandan iki tane iron bu şekilde koyduğumuzda iki tane force ingotumuz oluyor. Bravo bize. Onu ne yapacağız? Hiçbir şey yapmayacağız. Çok sıkıcıdır. Şaka yaptım. Onu altına da birleştirebiliyoruz ve 3 tane geliyor bu sefer. Yani altına birleştirmek daha karlı. Hem altın fazla bir işe yaramıyor. Ve çok işte kullanılabiliyor. Şu gördüğünüz havalı ayı pençesini yapıyoruz. Ben onu çok severim. Su makası yapıyoruz. Şunu yapıyoruz. Bunu yapıyoruz. Yapıyoruz. Onu yapıyoruz. Yapmadığımız şey kalmıyor. Hop, bakın neler neler var. Evet. Peki soruyorum size. O ingotlarla yaptığımız şeyin ne farkı var? Neredeyse demir zırh kadar güçlü. Fakat demir zırhtan daha fazla demir harcıyor. Peki niye ben onu yapmak isteyeyim diyorsunuz? Veya modu neden yüklemeliyim diyor olabilirsiniz. Ben modu seviyorum şahsen. Hatta kullanacağım ilk modlar arasında. Modlu Survivor çekmeyi de düşünüyorum. Öncelikle bir neydi? Onu da hemen buradan bulayım. O da Force Ingot'la yapılıyor. Heh, su. Force Rod. Bir tane bildiğimiz çubuk. Çubuk. Bir tane. Bir tane Force Ingot. Buraya bir tane de Force Nugget. Force Nugget'da Force Ingot'un bir tanesini koymamızla yapılıyor. Ve Force Rod'u. İlk önce 2 mi 3 kullanımlık ne alıyoruz? Ben tam kullanımlık alacağım. Force. Bir dakika. Çok kötü oldu. Force.
Rod. Bir dakika yazayım hemen. Tamam. Öncelikle bu havalı, süper havalı. Bir dakika şunu gizlemeye alayım. Peki oldu. Tamam, şimdi bu elemanı ne yapacağız? Bu eleman süper havalı ağaçlar yaptırtıyor. Ve hemen bir tane herhangi bir sapling olur. Hepsine aynı tür sapling geçebilir. Herhangi bir tür oluyor mu acaba? Bunu bir denemek istiyorum. Evet, bir sapling, jungle sapling. Sağ tıkladığımızda havalılık versiyon 1500 sarı bir ağaç. Tabii kullanıma hazırdır. Ben creative'de olduğum için olmadı. Hemen buna bone meal verip büyütelim. Büyür. Hoppa. İnanabiliyor musunuz? Çok havalı. Kırdığınızda daha da havalı. Evet, bunu siz böyle kazacaksınız. Kazdınız. Ve bu ağacı şu Forge Gem'le yapılan ingotlar vardı ya. Onları yapmak için de kullanırsınız. Çünkü yapraklarından su eleman düşüyor. Yani su elemanı yapmak için kullandığımız eleman. Ve bunlardan 9 tanesini bir araya getirirseniz sunun ingotunu yaparsınız. Keşke onu da yanıma alsaydım. Neyse. Bu ağacın kütüğü ne işe yarar? Charcoal'u bileniniz var mı? Kütükten yapılan bir tür kömürdür. İsmi charcoal. O kömür bence diğer kömürlere göre daha kolay. Çünkü mesela timber modunuz varsa tonlarca charcoal yaparsınız. Fakat şu anda charcoal'dan çok çok daha güzel bir şey var. İsmi Golden. Hadi be. İsmi nerede? Golden Power Source. Bu yanılmıyorsam hem normal kömürden hem de charcoal'dan daha iyi bir kömür olsa gerek. Baksanıza, sarı bir kömür. Neyse. İşte çok havalı bir şeydir bu eleman. Çok çok havalıdır. Havalılıkta dünya markasıyız falan. Neyse, bu eleman çok havalıdır işte. Hiçbir işe de yaramaz. Şaka yaptım, ısıtılabilir. Bakın, Dartcraft. Sağ ol Dartcraft diyoruz. Ama modla ilgili her şey bu kadar değil. Mod bu elemanı ekliyor, çok tatlı değil mi? Baksanıza, baby bir Enderman. Enderman çocuğu. Böyle çoğalıyorlar. Enderman, Enderman, bebek Enderman. Gel hadi beraber oynayalım. Gel hadi beraber oynayalım. Oynayamazsınız tabii, saldırır size. Şimdi hemen ben bir time set yazayım. Sadece onu göstermek için gece yaptım. Time set 1. Öyle.
Ölün yaratıklar. Hayır demeyin be. Neyse, bir de su var. Baby. Neredeydi? Neydi onun ismi? Creeper. Ha, Creeper Tooth. Bunu Survivor'da göstereceğim. Çünkü hak ediyor Survivor'da göstermeyi. 0 yazıyorum ve bebek bir Creeper. Ve böyle patlıyor. Çok tatlı değil mi? Ve içinden bebek gunpowder çıkıyor. Çok şirin. Çok çok tatlı. Değil mi? Çok havalı. Şimdi hemen game mode'a dönüyorum. Mode 2 oldu değil. Mode. Evet. Şimdi bunu gösterdim nasıl yapacağını. Bu ağaçlardan çıkıyor. Bu. Hemen yazayım. Golden Power Source. Böyle torch yapımında da kullanılabiliyor. Bunu ısıttığınızda elinize geliyor. Elinize değil, fırında değil. Neyse. Atıyoruz bunu. Evet. Şimdi size modun ikinci partını da çekeceğim. Birinci partta sadece basit eşyaları anlattım. Kısa olacak zaten partlar. Çünkü öğrenciyim yani. Dert var, sıkıntı var. Yo hey. Tamam. Şimdi size süper bir kılınç göstereceğim. Süper önce göstermiyorum. Evet, modun birinci partı sanırım. Bir de şu elemanları göstereyim. Elinize bir tane book aldığınızda, sıradan bir book, hiçbir özelliği yok. Normal Minecraft'tan geliyor. Atın yere. Atın yere. Yere atın ve su elemanına sağ tıklayın. Havalılık! Bu kitap size neler verebilir? Timber modsuz ağacı altından kesip tüm ağacı yıkan bir şey. Yapraklar hariç. Tekrar diyorum, yapraklar hariç. Oyundaki neredeyse Enderman de dahil galiba. Her moba tek atan şey, Wither ve Ender Dragon hariç. Neredeyse her moba tek atan bir kılınç. Beyaz koyundan renk renk yün düşmesini sağlayan bir makas. Ondan sonra süper hızlı bir kazma.
Ondan sonra ne var? Toprak kazabilen bir kılıç veya bir kömüre vurdunuz mu 10 tane kömür düşüren bir kazma yapmak istiyor musunuz? Modu yükleyin ve ikinci parti için like atın, like atın, like atın. Lütfen. Çok ihtiyacım var. Veya izleseniz de yeter. O da olsun. İzleyin. Hem izleyin hem like atın. Beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz atmayın. Koyunlar. Ve canavarlar hakkında mob chunk'tı galiba. Evet, şunlardan düşmesini sağlıyor canavarlardan. Ama bayağı nadir. Çünkü ben bir keresinde bayağı inek öldürüp inek spawner yapılabiliyor onlardan. Ben bayağı inek öldürüp yapayım dedim spawner'ı. Spawner yapmam ne sürdü arkadaş? 6 ay boyunca, 6 ay demeyeyim de 5-6 gün boyunca, burayı patlatmıştım değil mi ben? Çok zevkliydi. O mod tanıtımını bu kanalda yüklemedim. Of ya, ne oluyor? Bu kanalda yüklemedim o mod tanıtımını. Neyse. Ne diyorum ya? Boş verin, unuttum. Hatırladım. 5-6 gün boyunca aralıksız inek kestim. O tek vuran kılıncı yapıp. Sadece 3 tane düştü ya. 5-6 gün boyunca inek aradım ben. İnek katliamı yaptım. Sonsuz et için inek spawner'ı yapayım dedim. Katliam oldu ya. Neyse. Şöyle bana atlayalım. Bunun içi açılmıyor gördüğünüz gibi, bir şey de yazmıyor. Bu da başka bir moddan yaptığım bir şey. Onu da buraya yüklemedim. Buz duvarları. Onun da tanıtımını çekmemi istiyorsanız bu videoya bir like gelirse, bir daha küçük kanalız ya, az like istiyorum. Bir like gelirse o su buz duvarlarının ordu modu da tanıtırım. Merak etmeyin. Yaparım yani. Biriyim, göz kara biriyim. Yaparım, ben yine yaparım. Neyse. İzlediğiniz için çok çok sağ olun. Birinci bölüm kısa oldu. Çünkü isim vardı bugün. İsim olmadığı bir gün ikinci bölümü uzun uzun çekeceğim. Birinci bölümde su nether ore'ları keşfettik. Su elemanı, su elemanı, sarı ağaçları. Bir de şunu elde ettik. Ve bir bebek, bir Enderman, bebek Creeper gördük. Çok güzel patladı ama bebek Creeper. O yüzden milyonlarca bebek Creeper canlandıracağım. Ve size öyle veda edeceğim. Yapacağım bunu. Ça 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 ça. Tamam, şimdi Survivor. Niye Caps Lock açıksın lanet olası Caps Lock. Patlayın! <laughs> Çok güzel! <laughs> Ah, görüşürüz.